Haluk Levent 16 kanserli çocuğun bakımını üstlenmişti. İçlerinde 4 yaşında Beyza Nur, yani namı diğer Elfida da vardı. Haluk Levent sık sık Beyza Nur'un tedavi gördüğü Cerrahpaşa Hastanesi'ne ziyarete gidiyordu. Doktorlardan biri bir gün Haluk Levent'in ziyareti sırasında kendisine "Haluk Bey, bu kızı gözden çıkarın" dedi. O esnada Haluk Levent'in yanında olan müzisyen arkadaşı Emrah Aydoğdu, "Elfida" dedi. Osmanlıca'da gözden çıkarılan kadın demek. Oturdular ve Beyza Nur'a şarkı yaptılar. Sözler zaten hastane koridorlarında Haluk Levent'in kalbine düşmüştü. Elfida, bir belalı başımsın. Elfida, beni fark etme sakın. Omuzumda iz bırakma. Yüküm dünyaya yakın Elfida. Hep aklımda kalacaksın Elfida. Sen eski bir şarkısın. Haluk Levent her gittiğinde Beyza Nur'a bu şarkıyı söyledi. Ama Beyza Nur Elfida'nın kendisi olduğunu asla bilmedi. Ve bir gün Beyza Nur ayrıldı bu dünyadan. Haluk Levent, Beyza Nur'un ailesini de bu süreçte yalnız bırakmadı asla. Aradan yıllar geçip aile ikinci çocukların olacağı müjdesi verildiğinde Haluk Levent anne ve babaya doğacak kızlarının adını Elfida koymaları için ricada bulundu. Şimdi Beyza Nur'un kardeşi Elfida büyüdü. Okula başladı. Ablasının hatırasıyla ve ismiyle yaşıyor. Beyza Nur'dan geriye pencereden bakan gülen yüzü ve Haluk Levent'in Elfida şarkısındaki sözleri kaldı. Kalın sağlıcakla canlar.